Tabletlere olan yoğun ilgi birkaç yıl daha azalmayacak gibi görünüyor. Ve şimdiden laptopları geride bırakan tablet satışları iki bin on beşte tüm bilgisayar satışlarını geçerek mobil cihazlarda yeni bir devrim daha gerçekleştirebilir. Google ve Apple son günlerde vergi kaçırmakla suçlanıyor ve bu konuda Google Yönetim Kurulu Başkanı Eric Schmidt'ten açıklama geldi. Mevcut yasalara göre vergilerini ödediklerini belirten Schmidt, yasalarda değişiklik olursa daha fazla ödeyebileceklerini de belirtti.
Hardly ever goes above twenty-five degrees. When the
iki bin on üç yılında şimdiye dek satılan toplam akıllı telefon adetlerinde Samsung liderliği koruyor. Ancak Apple'ın daha fazla kar marjı elde etmesi nedeniyle toplam kar oranında liderlik hala Apple'ın elinde bulunuyor. Popüler blog yazılımı WordPress bu hafta tam on yaşını doldurdu ve açık kaynaklı kodlu geliştirilen yazılımın daha uzun yıllar popülerliğini koruması bekleniyor. WordPress on yılda o kadar çok yol kat etti ki en büyük bir milyon web sitesinin yüzde on yedisi WordPress ile hazırlanmış durumda. Satışlarının kötü gittiği bilinen Windows sekiz ile birlikte Microsoft'un tüketiciler nezdindeki popülerliğinin de giderek daha fazla düşüş gösterdiği ve Windows Vista zamanındaki döneme yaklaştığı ortaya çıktı. Angry Birds'un başarılı devam oyunu Angry Birds Space, bir beş iki güncellemesiyle birlikte iOS kullanan iPhone, iPod ve iPad'ler için de ücretsiz indirilebilir hale geldi. Microsoft, korsan yazılıma karşı başlattığı yeni harekette Windows yedi I S O dosyalarını illegal olarak dağıtan internet sitelerini ve torrent sunucularını hedef alıyor. Microsoft bu firmalar hakkında dijital telif hakları şikayetlerinde bulunuyor. Puma yeni parfümlerinin tanıtım kampanyası için hazırladığı ve kullanıcıları harekete geçirecek yeni servisi Dance Dictionary'yi duyurdu. Kullanıcıların dijital ifadeler yerine kendilerinin dans figürleriyle ifade etmelerine izin veren servise göz atmanızı öneririz. Strateji Analytics tarafından açıklanan raporlara göre geçtiğimiz çeyreğe göre Çin akıllı telefon pazarındaki satış rakamlarını yüzde iki nokta iki arttıran Samsung, sattığı on iki buçuk milyon akıllı telefonla bu çeyrekte Çin'deki akıllı telefon pazar payının yüzde on sekiz buçukluk kısmına sahip oldu. Steve Jobs'ın geliştirilmesi için arabasını sattı ve Steve Wozniak'ın kendi elleriyle inşa ettiği ilk Apple bilgisayar Apple bir, son yapılan açık arttırmada Asyalı bir müşteriye rekor bir fiyatla satıldı. Geçtiğimiz günlerde şarjdayken patlayan Galaxy S üç telefonunun fotoğraflarını paylaşan bir Reddit kullanıcısı diğer S üç kullanıcılarının da tedirginlik yarattı. Kullanıcı telefonunu rootlamadığını ve herhangi bir parçasını değiştirmediğini ifade ediyor.
Samsung Galaxy S three, designed for humans.
Facebook, Twitter'da uzun bir süredir uygulanan onaylanmış hesap sistemini kendi sosyal ağında uygulamaya başlıyor. Böylece ünlü kişi ve kurumların yanında onaylanmış hesap simgesi görüntülenecek ve dolandırıcılıkların önüne geçilecek.
Aylardır devam eden ve ardı arkası kesilmeyen Galaxy S dört Mini söylentilerine Samsung son noktayı koydu ve yeni cihazı Samsung Galaxy S dört Mini'yi resmen doğruladı. Galaxy S dört Mini'nin ayrıntılarını öğrenmek için ilgili haberimize göz atabilirsiniz. Opera, Windows ve Mac üzerinde kullanılabilecek olan yeni sürümü Opera Next on beşi resmen duyurdu. Opera Next üzerinde yer alan dikkat çekici özellik, şirketin kullanmakta olduğu render motoru Presto'yu terk ederek Google Chrome ve Safari gibi internet tarayıcıları tarafından da kullanılan WebKit'e geçiş yapması oldu. Son haftalarda ortaya atılan söylentiler, Android'in saf halini kullanan H T C One Google Edition'ın piyasaya sürüleceği yönündeydi. Şirkete yakın kaynaklar tarafından resmen doğrulanan cihazın sınırlı sayıda üretilecek olması cihaza sahip olmak isteyen birçok kullanıcının canını sıkacak gibi.